Arkadaş adam kışın ölmeyen sinekler gibi ya. Bu bana elleşmesin diye ben her türlü mekanı terk etmeye razıyım ya.
Yalnız dikkatini çekti mi? Adam senin ne kadar büyük bir oyuncu olduğunun farkında.
Tabii canım, öyle şeylerim var benim Eco'yu.
Zaten senin gibi birinin bu dizide oynaması bizim için büyük bir şans. Hele hele bu paralara oynaması daha da büyük bir şans.
Sen nereden biliyorsun la benim ne kadar aldığımı?
Zehra ortalıkta bırakmış birkaç dosyayı. Ben de yanlışlıkla bakmışım işte.
Bak sen.
Ben de öyle yaptım. Baktım. Bir de ne göreyim? Ahmet'in yanında 2000 yazıyor. Yok canım dedim, kaşesi değildir o dedim. Olsa olsa evinin kirasıdır. Baktım ona da yetmiyor. Sonra da sevindim böyle mütevazı bir adamla çalıştığım için.
Şimdi Eco'yu, o benim kaşem değil. O senin gördüğün rakam benim bu işin başında almış olduğum ufak küçücük bir avanstı. Benim kaşem zannetmişsin sen onu.
Allah Allah. Murat niye tam bölüm parası almış o zaman, hem de senin 10 katın?
Ne? Kaç?
10.
Gel buraya kom. Ne diyorsun sen? Manyak! Benim ufak bir işim vardı. Onu hemen halledip geliyorum ben. Bu arada o göbeği eritmeden de oyuncu oyuncu olamazsın Eco'yu.
Talip Bey böyle de güzelsin dedi. Demek böyle oluyormuş.
Ya şimdi rahmetlinin arkasından atıp tutmak gibi olmasın ama nasıl becerememiş bütün bölüm parasını almayı?
Ya onu bunu geçti, sen Murat Cemcir denen ihtiyarı 20 bin liraya nasıl kakaladın kızım ya? He? Bak fikrimin ince gülü, evimin erkeği, bir bulut olsam gazi kahramanlar. Lan ben bunların hepsinde başroldum be, başroldum ya. Adam bir bulut olsam dizisinde 2-250'ye birinci bölüm oynadı. Baktı oynayamıyorlar, 1-750'ye indirdiler. Ben de istiyorum o parayı lan. Asıl hak eden benim.
<laughs> Tabii benim de katkım oldu ama Murat için çok istekliydiler. Ben de faydalandım işte.
Benden de faydalan. Al. Faydalan. Ben de istiyorum o parayı ya.
Tamam Ahmetciğim, tamam, bakacağız ona, merak etme.
Murat Cemcir'in tam para aldığı yerde ben nasıl... Ah, Melek. Allah rahmet eylesin. Gani gani. Neyse ben gidiyorum. Hallet şu işi ya. Ayıptır. Benden de faydalan. Boş boş duruyoruz.
Buzlar da geldi abiler.
Sadi, takip edemediğinden emin misin lan?
O ne demek abi?
Hiçbir şey yok. <laughs> Twitter şakası yaptım. <laughs> Takip edemediğine tabii ki eminsin lan. 6 tane takipçim var, 3 tanesi masada oturuyor.
Murat abi espri performansın Rosenborg'un deplasman performansından bile beter. İspanyol paça modası gibi azalarak bitmeni bekliyorum.
Oğlum bana insanlar şaka yapayım diye para veriyor lan. Yapımcılar, kanal patronları, icra kurulu toplanıyor. Oğlum Murat Cemcir şaka yapsın mı yapmasın mı diye. Ben nakit karşılığı şaka yapıyorum Sadi. Azıcık sevildiğini bil.
Sen bana nispet mi yapıyorsun lan Tokatlı? Ha? Nispet mi yapıyorsun sen bana?
Ne diyorsun lan?
Hava mı atıyorsun lan sen bana? Ha?
Ahmet sen kendinde misin oğlum?
Hayır, hava mı atıyorsun?
Ne hava?
Kasap havası lan. Doldur Sadi.
Biraz saygı. Başka bir şey değil.
Abiler ya, siz tecrübeli insanlarsınız. Bir insana aşık olduğunu nasıl anlar?
Hayırdır Sadi?
Öylesine soruyorum ya, yok bir şey.
Ya şey diyebiliriz aslında. Sana kazık bile atsa, başkasına değil de bana kazık attı diye sevinir misin lan?
Yok abi, henüz o aşamaya gelemedik. İleride inşallah.
Evin kaloriferi bozulduğunda üzerini açar da üşür diye geceleyin gözlerine uyku girmediği oluyor mu Sadi?
Abiler, daha başlangıç seviyesinden örnekler verirsek. Mesela kızı görünce kalbim Battlestar Galactica'nın soundtrack'i gibi güm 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 atıyor. Nasıl?
Hey babala. O zaman...
Bir de kızın bana söylediklerini duyamıyorum.
Nasıl lan?
Kız bana bir şey söylerken kulağımda sürekli Esengül şarkıları çalıyor. Başkasına konuşurken normal ama bana söylediğini duyamıyorum.
Ne diyorsun Sadi? Kim bu şanslı kız?
Bizim dizinin başrolü.
Oha. Git. <laughs> Zeynep Şimşek mi lan?
Ha.
Oğlum emin misin? Onun menajeri benim eski adım lan.
Ne diyorsun Ahmet? Bak Zehra fuara gidiyor yarın. Birilerini fuara götürecek. Bu İngiliz profesör öğrenciler falan. Ben de onu bahane edip gideceğim. Sen de gel gözünü seveyim ya. Kızla ilk karşılaşmamız pek güzel olmadı. Gerçi orada rol yaptığımı sandı o da.
O zaman şey yapalım bak, ben de geleyim. Adamla hem konuşmuş olurum, tanışmış olurum, alıştırma falan yapmış oluruz. Şey yapalım, adam İngiltere'nin yerlisi değil mi?
Hı, yerlisiymiş. Merkez caminin orada oturuyorlar. Bir sen eksiksin.
Ne diyorsun lan?
Bir sen eksiksin. Sadi ben gidiyorum ya. Yarın sette görüşürüz. Hadi iyi geceler.
Görüşürüz hacı, görüşürüz.
Ayıptır be.
Bunun bir karın ağrısı var ama dur bakalım sen dur. Çözülecek.
Senin oyunculuğun sanki biraz fazla öne çıktı son günlerde.
Öyle mi diyorsun ya? Yo. <laughs> Oğlum dur bir dakika bir şey kol.
Yani o yüzden de olabilir bence ama olmaya da bilir tabii. Ama baktığında ikinizin oyunculuğu arasında bir fark var yani bence.
Allah Allah, Ahmet de öyle bir şey yapmaz ama dur bakalım. Ahmet'e bak sen ya. Haset.
Kızda bir boy var abi. Benden uzun topuklu giyince.
Senden uzun kız mı olur lan?
Vallahi ben de öyle dedim de oluyormuş abi.
O kadar uzun boylu değildir o Sadi.
Bu ne lan? Şenol Bey bu ne?
Şimdi Ahmet'im, Talip Bey mini eteği yetersiz bulunca biz de size İskoç kildi giydirmeyi uygun gördük. Yani ne yapacağım?
Ve iyi de İskoç eteği değil ki bunu ST bildin ya. Tokalı kemeri de takmışsınız kardeşim. Para da yetmemiş, boya alamamışlar. Gözünüzü seveyim. Bacağım beyaz, üstü siyah ya. Süt gibi.
Sütlü kahve.
Adamın elimin tersiyle yerleştiririm ağzına.
Şimdi Ahmet'im, bizim yapımın inkarları belli olduğu için biz onu posta halledeceğiz. Sen merak etme, sen etini ye, postunu düşünme, tamam mı?
Beyefendiler, hanımefendi, ve değerli büyüğüm. Böyle homofobik davranmaya gerek yok. Çünkü kıyafetler, renkleri ve şekilleri itibariyle kültürden kültüre farklılık gösterebilir. Eğer müsaade ederseniz sizin için bir şiir hazırladım. Onu okuyayım. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz yahut vakit olmadı.
Ay çok şeker. Hayır.
Ne güzel konuştun. Aferin lan.
Hocam Salih arkadaşımız bence doğru söylüyor. Çünkü biz aktörüz ve tabularımız olmamalı. Ben senaryonun gerektirdiği her şeyi yapmaya baştan hazırım. Zaten daha önce ten rengi don giyip havuzda klip çekmişliğim ve bağırsaklarıma kadar göstermişliğim vardır. <laughs> En nihayetinde bir William Wallace, iki ben.
Çok meraklıdır göstermeye kendisi. Ulan senin o aldığın parayı bana versinler. Ben bu elbisenin desenini vücuduma dövme diye yaptırırım. Giydi çıkardı derdi olmasın diye lan.
Zaten senaryoda yazan her şeyi yapmak zorundasın. .org.
Kork ne lan?
Para ne lan?
Elini indir ulan!
İndirmesen olur lan. Ne olacak oğlum?
Yere sesi strese sokmayın. Alo tamam durun. Dağılın diyorum. Siz birbirinize giriyorsunuz ya. Ayrılın, yürüyün gidin. Ecevit bacım sen bir dur bekle. Durun lan.
Yüzünü de al.
Allah Allah. Ya Ecevit bunların derdi sıkıntısı ne de bakayım bana.
Ya benden duymuş olmayın ama Murat'ta bir alkol problemi varmış. Ahmet de kumara mı başlamış, erkek arkadaşıyla mı tartışmış? Stresleri ondandır.
Deme kız.
Ya.
Tam da işte rayına giriyordu o ray. Neyse tamam. Sen kendine iyi bak. Ay elektrik mi var lan sende?
Ben de Salih abiden aldıydım az önce.
Bir toprakta yalın ayak dolaş sen ya. Tamam neyse ben bunları senden duymuş olmayayım da.
Sadi'den duymuş olabilirsiniz ama bunu da benden duymuş olmayın.
He mi?
Evet.
Tamam peki hadi sen bir hazırlığa git. Erkek arkadaş diyor ya. Hakkı, hakkı.
Şenol Bey, sen onlarla bir konuş. Ben buradan istiyorum.
Konuşayım değil mi? Ağzıma geleni söyleyeyim ben onlara. <clears throat> Ahmet, Murat. Bakın sizin karşılıklı sahneleriniz çok düşük oluyor. Murat neyin var? Niye öyle konuşuyorsun lan?
Vallahi yok bir şey kardeş.
Buyur. Tamam peki anlaşıldı. O zaman bir saat ara verelim. Bir kendinizi toparlayın. Ondan sonra biz yavaş yavaş tekrar başlarız çekimlere bismillah.
Ecevit, dur! Ecevit, gel! Şenol Beyciğim, sen de gel.
Şu eteklerle biraz doğru oturun ya.
Ecevit, yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Ben bu iki dümbeleğin halini hiç beğenmiyorum. Şuraya bak. Adını yazmış, bıyık yapmış. Olayın ciddiyetinin farkında değiller.
Ah, ben daha nelerini biliyorum da canlarım susuyorum.
Açıkçası şimdi eğri oturalım.
Hakikaten eğri oturuyorsunuz ama.
Farkındayım, o yüzden de doğru konuşacağım. Şimdi pilot bölüm için kanalın bize vermiş olduğu yetkiye dayanarak senin sahnelerini çoğaltacağız. O ikisinin sahnelerini azaltacağız.
Bilmem ki doğru olur mu?
Kanalın emri bu. Kanal emri.
Ecevit, gözünü seveyim rolüne iyi çalış. Bak kanal seni samimi, içten, güzel ve tombul buldu. Evde kalmış Türk kızları seninle empati kurarmış.
Elimden geleni yapacağım Hakkı Bey. O zaman ben aynen yemeğe devam.
Hobidi, hobidi, hobidi.
Oh, Rahman gitsin.
Oh yarasın kan olsun, can olsun dostunuma.
İnşallah.
Böyle giderse bu dizinin lokomotifi sen, vagonları onlar olacak. Tren yapacağız.
Ya bu arada Talip Bey dizideki mini etekli sayısını çoğaltın dedi. Güzel kız bulun dedi. Bir de bu çıktı başımıza şimdi. Güzel kız bulacağız ya. Nereden bulacağız biz güzel kızı?
Ben buldum.
Ha?
Bizim markette Serpil diye bir arkadaş var, dal gibidir. İsterseniz bir onu getireyim, onu görün. %10 komisyonda ben alırım menajeri olarak.
Marketten Serpil. Kulağa hiç fena gelmiyor. Çok fazla para istemez değil mi?
Yok canım. Asgari ücret artı yol artı sigorta.
Bizim sektörde sigorta yok.
O zaman yemek.
Yemek olur, olur olur.
Yemek önemli çünkü.
Menajerlik olarak %7 veririz.
Tamam la.
Lan?
Ben menajeri olarak konuştum, kötü polis.
Tamam.
Alleskla. Hemen getir. Görüşelim, açalım, aurasına bakalım. Aferin. Ecevit, bak bu proje senin için çok önemli. Ya kariyer yapacaksın, ya dibe batacaksın. Ya şan şöhret, ya sabun gofret. Elini güçlendir Ecevit. Elini güçlendir. Unutma, bu proje senin her şeyin. Her şeyin. Bir numara. Elini güçlendir. Bir numara. Elini güçlendir. Bir numara. Elini güçlendir.
Tamam tamam anladım.
Sadece bacakları sürtmezsek yapamayacağım ya. Ben burada daha fazla oturamayacağım.
Of. La oğlum senin şu konuşma ne oldu lan?
Dünyanın en iyi korunan sırları vardır kardeşim, bilir misin? Hatta içtiğimiz kolanın da bir tane sırrı var. Heh, işte o sırlardan bir tanesi de Oliver Cromwell adlı bir tane adamın kafatasının yeriymiş.
Ne yazıyorsun lan gene Dede Korkut?
Bir dakika dinle. Hatta bu kafatasının yerini dünya üzerinde bilen iki tane adam var. Bunlar da Cambridge'de iki tane profesör. Onlar da nesilden nesile aktarıyorlarmış. Dün akşamki ihtiyar bebe yok mu? Bu iki tane profesörden birisiymiş.
Ne diyorsun lan?
Hatta adam gece boyunca içti, içti, içti. Alkolü kafayla bana bu sırrı da verdi mi?
Has.
Anasını sikeyim ben tabu oynarken bile 5 tabu kelimesinin üçünü aynı anda söyleyen insanım oğlum ya. Bana ne oğlum elin sırrından ya? Dünyanın en büyük sırrını ben nasıl saklayayım ya?
Murat abi, nerede gömülüymüş bu kafatası?
Vallahi tasını bilmeyen de Sadi. Kafasını yanında getirdim. Hı. Yer miyim oğlum ben bunu ya? <laughs> Ben sana bunu anlatacağım. Oldu.
La oğlum bunun senin anlattıklarına ne ilgisi var la?
Kardeşim şimdi ben sırrın altında ezilince demek ki bilinçaltım ortaya çıktı. Yabancı dil mevzusuyla oldu ya bütün bunlar. Ondan sonra bildiğim her şeyi unuttum gitti işte. İstanbul şivesini bile. Direkt Tokat şivesiyle konuşmaya başladım. Hatta ara sıra yer yer Madas ağzına da kayıyorum. O da en hardcore versiyonu ha.
Olabilir mi böyle bir şey ya?
Olabilir Sadi, olabilir. Hatta bu sabah dolmuşta gelirken dolmuşça şey dedim ya. Aa o çamlığın onda Aliş.
O ne lan?
O da işte öyle dedi. Hatta ben yabancı turist zannetmiş, 3 kişi parası teklemeye çalıştı. Ben de kalktım doğuştuk. Kavga ettik yani. Sabah sabah dolmuştan dayak yedim lan.
<laughs> Adam bayağı dolmuş.
Gülmeyin oğlum, gülmeyin ya. Kariyerim mahvolacak benim.
Neyse canım sana koymaz. Nasıl olsa yeterince para kazanıyorsun. Halledersin bir şekilde.
Bu hareketler ne ya Ahmet? Kaç gündür? Bir imalar, bir afra, bir tafra, bir kinayeler falan. Mecazi mürsel. Ne oluyor?
Hadi lan. Bilmiyormuş gibi davranma. Yapından tam para almışsın. Hem de ne kadar almışsın?
Almasa mıydım? Aldım. Sen almadın mı?
Almadım.
Esas mı diyor?
Tabii oğlum.
Nereden bileyim oğlum ben senin para almadığını ya? Bilseydim tavırımı koymaz mıydım Ahmet?
Vallahi.
Düşündüğün şeye bak ya. Bizim ayrımız gayrımız mı var oğlum seninle ya? Al. Al burada bütün param burada işte al. Bak gördün mü? Hepsi senin olsun al.
Yok oğlum ya. Yok öyle değil ya.
Ya al.
Ya yoksa.
Hareketlere bak. Sen neyin peşindesin oğlum sen ya? Senden benim aramdaki fark masa tenisiyle pimpon arasındaki fark.
Masa tenisiyle onların arasında ne fark var lan?
Hiçbir fark yok işte Ahmetciğim. İkisi de aynı. Birisi concon ağzıyla konuşuluyor, öbürü de <laughs> halk diliyle.
Lan gel buraya. Çakal! Sevimli pezevenk.
Manyağa bak.
Evet. Bu sorunu hallettiğimize göre diğer soruna geçebiliriz. Şimdi abi senin derdin bu sırrı bilen üç kişiden biri olmak değil mi?
Olayı hemen nasıl çözdü ya? İşte insan fen lisesi mezunu olunca demek ki böyle oluyor.
Taş taş.
Dur dur. Bir sonraki cümlede göreceğim fen lisesi mezununu, dur.
Huu, baby.
Şimdi birisi gitse, senin bildiğin yerden çıkarsa kafatasını başka bir yere gömse ne olur? Sır.
Bravo lan Salih.
Ama işte 100 yıllık kafatasını hiç tiskinmeden toprağın altından alacak, elinden çıkartacak, ondan sonra gene tiskinmeden götürecek, başka yere gömecek. Kim var ki oğlum? Öyle birisi yok. Kim ki o?
Salih abi arayalım. Benim eve gelsin. Feride'ye söyleyelim, benim evden gitsin. Uzağa göndermeyeceğiz değil mi? Oğlum dünyanın öbür ucuna göndermeyelim adamı. Gerçi gider kendisi de.
Lan yok oğlum İstanbul'da lan. Bunların hepsi yalan dolan. Sadi fuar muar yok, öyle bir şey yok oğlum ya. Bunların hepsi tezgah lan. İhtiyar bebe bu yüzden gelmiş İstanbul'a. Konferans öyle bir şey yok yani. Yerini değiştiriyormuş bunlar sürekli. Ara ara Salih'i ara çabuk hadi.
Bak bak şeyde de öyle şeyler oluyordu sürekli biliyor musun? Bunlar mesela bir paravan şirket kuruyorlardı, hazine arıyorlardı güya ama başka bir şey vardı altında. Öyle olaylar falan çok çetrefilliydi yani şeyde.
Sıkı budu.
La hadi çözün beni, çözün hadi. Clara. Hadi. Sen ne abi? Nereye? Sen...
Kapat şunu ya.